Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nedim. Bugün sizlerle beraber WhatsApp'ta herhangi bir problem olup olmadığını ya da WhatsApp'ın çöküp çökmediğini nasıl anlayabilirsiniz? Size bunu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bunun için telefondan ya da bilgisayardan fark etmeksizin web tarayıcımızı açıyoruz. Sonra arama kısmına arkadaşlar şu yazdığımı yazıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, Down dedektör yazdım. Ondan sonra enterliyorum. Açılan X'ye tıklıyorum arkadaşlar. Sonra açılan sitede arkadaşlar biraz aşağı iniyoruz. Buradan WhatsApp kısmını buluyoruz arkadaşlar. Bakın WhatsApp geldi arkadaşlar. Buradan WhatsApp kısmını tıklıyoruz. Sonra açılan kısımda arkadaşlar site WhatsApp'ta herhangi bir problem olup olmadığını söylüyor bize. Bakın arkadaşlar burada ne yazıyor? Kullanıcı raporları WhatsApp şirketinde mevcut bir problem olmadığını işaret ediyor yazıyor. Yani şu anda WhatsApp'la ilgili bir problem yok arkadaşlar. Eğer WhatsApp'la ilgili bir probleminiz varsa buraya yazabilirsiniz. Biraz aşağı indiğimizde arkadaşlar WhatsApp'ta son yirmi dört saat içinde rapor, rapor edilen kesintileri görüyorsunuz. Aşağı doğru indiğimizde arkadaşlar burada gördüğünüz gibi en çok bildirilen sorunları gösteriyor. Bakın sunucu bağlantı sorunu yaşayan kesim yüzde otuz üç, mesaj göndermede sorun yaşayan kesim ise yüzde altmış yedi arkadaşlar. Biraz daha aşağı indiğiniz zaman arkadaşlar bazı kullanıcıların WhatsApp hakkında yaptığı yorumlar yazıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada WhatsApp ile ilgili sorunlarla ilgili yorumları görebilirsiniz. Ee, siz de dediğim bu yöntemi kullanarak WhatsApp'ta herhangi bir problem olup olmadığını anlayabilirsiniz. Videom bu şekilde. Eğer videomu faydalı bulduysanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.